Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in İtalya'da olacak düğünü olacak bahçeden muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğünü İtalya'nın en güzel bahçesi ve Rizelli'nin muhteşem görüntüsüyle kaplandı ve sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in 13 Ağustos'ta düğün fotoğraflarını sizlerle paylaşacağım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğün hazırlıklarından sizler için yepyeni kareler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanal.